Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Hepinize şimdiden çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Videoların devamı gelsin diyorsanız lütfen kanalımızı takibe alıp zil bildiriminizi açık tutmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ve tabii ki özel fal bakımı isteyen dostlar Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Bakalım beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak. Ve tabii ki şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim. Sizin niyetinize baklalarımızı açacağız. Niyetime dahil olan arkadaşlarıma bu falımızı armağan ediyorum. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden sizleri neler bekliyor? Şöyle de yapmak isterim ama telefon tabii ki başka yönden bakıyor. Neyse, sizin niyetiniz olduğu için hemen falınıza geçmek istiyorum arkadaşlarım. Tabii ki şimdi geçmiş hanenizde karşıma çıkan sizin içinde kral, aslında kraliçe mertebesinde bir enerji taşıyan güçlü benliğin yakın bir zamanda ortaya çıktığını ya da çıkacağını anlatıyor. Bu güçlü benlik nasıl? Yaşadığınız olaylara karşı ayakta durabilmek, her şeye göğüs gerebilmek, sizi sevenleri el üstünde tutabilmek, sizi sevmeyenleri de elinizin tersiyle itmek. Aslında güçlü benliğin birkaç örneğini söyledim size. Tabii ki içinizden çıkacak olan bu gücün siz faydasını göreceksiniz. Ama iteklediğiniz insanlar zararını görecektir arkadaşlarım. Şimdi iş yaşamınızda yakaladığınız bir dizi ufak zafer olduğunu hissediyorum. Yani size büyük paralardan ziyade saygınlık kazandırmış, kritik birkaç adım attığınızı ve çevrenizdekiler tarafından da takdirle karşılandığınızı görüyorum. Ama ne olursa olsun iş hayatınızdaki bu düzen ya da bu alışkanlıklar aşk hayatınızda sizi gerçek bir eyleme sürüklüyor. Yani iş hayatınızda ne kadar mutlu olursanız olun, aşk hayatınızda bir eyleme geçmek üzeresiniz. Ya da aşk hayatınız güzel gidiyorsa iş hayatınızda bir eyleme geçmek zorundasınız. Ama ne olursa olsun atacağınız her adımda şifa bulacaksınız. Çünkü o cesaretin ben sizde olduğunu düşünüyorum. Ve o cesaret sizde olduğu için de Allah izin verirse sevgili arkadaşlarım her şeyi halledeceksiniz. Hem de güzel bir şekilde. Şimdi burada <clears throat> Dengeler gitmiş. Dengeler bozulmuş. Canınız hiçbir şey yapmak istemiyor. Başınız ağrıyor, aman diyorsunuz, saldım çayıra Mevlam kayıra. Haklısınız, ben de onlardan biriyim. Ben de öyleyim. Bugünlerde öyleyiz arkadaşlar. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Ne olursa olsun aman hayat bir şekilde devam ediyor. Allah tek sağlık sıhhat versin, gerisi olur gider diyoruz. Ama ne oluyor? O dengeler şaşırıyor. Sonra birikiyor, birikiyor, birikiyor. Yine biz mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Bu da bizi yoruyor. Şimdiki zamanın yansımalarının size huzur verdiğini söyleyebilirim. Tabii ki burada hayatınızı tüm yönleriyle aklı selim şekilde ele almış ve olaylarla kişiler arasındaki dengeyi muazzam bir şekilde kurduğunuzu ya da kurabilme yönünde ilerlediğinizi söylüyor. Sadece tabii ki karşınızdaki kişiyle ilgili aşka dair gidişatta bazı endişeleriniz yok mu? Tabii ki var. Olmaz mı? Kimin yok ki? Yani kimi duygularınızı bastırmak durumundasınız sanki. Oysa arzularınız sizi parmak uçlarınızda yürümeye sevk ediyor. Yani içinizi sevdiğiniz bir dostunuza dökmekle bence çok iyi yapacaksınız. En azından manevi olarak bir destek almış olacaksınız. Artık sizin maddi bir ihtiyaçtan öte manevi insanlara ihtiyacınız var. Yani belki sizin bir iyi gününüz oluyor, 10 defa kötü gününüz oluyor. 10 günde de manevi olarak sizin yanınızda olabilecek olan dostlara ihtiyacınız var. Buna hepimizin olduğu gibi ve etrafınızda da çok fazlasıyla var. Önemli olan onları doğru zamanda karşılayabilmek, algılayabilmek arkadaşlarım. Şimdi niyet sahibi, bu da o kişi. Bakın nasıl ses geliyor. İşte bak, bu yaklaşınca ses geliyor. Uzaktan olunca ses geliyor mu? Yok. Bak yaklaştığı zaman mıknatıs gibi çekiyor. Yani siz birbirinizle iletişime geçmediğiniz sürece nasıl birbirinizle konuşacaksınız? Uzaktan bakarak mı? Yani işaret diliyle mi? Mümkün değil. Anlaşamazsınız. Ortada anlaşmazlıklar çıkar. Birbirinize yaklaşacaksınız ki bu ses çıksın. Birbirinizin konuşmalarına tercüman olabilin. Şimdi böyleyken, yani bak böyle ne kadar güzel duruyor ama böyle arada uçurumlar var değil mi? Sizin yaşadığınız ilişkilerde de şu anda aradaki uçurumlar evet gözle görülür biçimde çok.
Birbirinize yaklaşmazsanız, birbirinizle iletişiminiz olmazsa nasıl olacak? Nasıl bu ilişki devam edecek? Nasıl ileri bir boyuta geçeceksiniz? Şimdi siz inatçısınız, karşı taraf inatçı. İki kişi inatçı böyle tokuşmak için bekliyor. Neden? İnatçılığınızdan, gururunuzdan. Ama tabii ki bu hangi şartlarda geçerli? Aranızdaki büyük problemler aşıldıysa. Ama sorunlar devam ediyorsa hani şöyle uzak durmak yerine bence ikiniz de arkaya gidin. Yani bu demek oluyor ki ikiniz de birbirinden vazgeçin. Beklemeyin hiç birbirinizi oluyor. O yüzden inşallah arada aldatma olmamıştır. Bir üçüncü şahıs engeli yoktur. Onlar varsa zaten geçmiş olsun yani. Kimin kime ne zaman döneceğinin bir önemi yok. Yine aynı şeyler yaşanacaktır. Çünkü o kalbe, akla, ruha kazınan şeyler kolay kolay silinmiyor. Silinmiyor. Siz söylemezseniz karşı taraf söyleyecek, hatırlatacak. O yüzden hiç bunlara girmeyin. Eğer ortada aldatma varsa bay bay deyin, güle güle gitsin arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok bu durumda. Şimdi kan bağınız olacak kadar ya da duygusal bağlamda çok yakınızda olan genç bir erkek figürüyle oldukça uğraşıyorsunuz. Sizin bir seçim yapmanız gerektiği söyleniyor. Yani bu seçim sizin hangi konuda seçiminiz net bir şey söylemedi baklalarınız. Ama ele avuca sığmayan bir insan bu. Ve sizin sözünüzü dinliyor tek. Ele avuca sığmayan bu kişi sadece sizin sözünüzü dinliyor. Ve bu kişiyi ancak siz dizginleyebilirsiniz. Siz durdurabilirsiniz. Bence bu kişinin büyük hedefleri var. Her sorunu da aşabilir. Büyük bir inancı var bir kere. Dünyayı keşfetmek için çok uzaklara gitmeye niyetlenebilir. Onu durdurmaya çalışabilirsiniz ancak bence bu konuda pek başarılı olmazsınız. Çünkü onun sağduyusu olacak. Planlarındaki eksiklikleri tamamlamak adına yol göstereceksiniz. Yani aslında onun cesaretini perçinleyeceksiniz. Ama riskleri yok mu? Var. Açık söyleyelim. Risk her yerde var. Sadece bu riskleri ona söyleyeceksiniz, ona anlatacaksınız. Ama onun bir kere aklına, beynine yerleşmiş ya, o aklına koymuş ya, o onu yapacak. Yani siz ne yaparsanız yapın onu durduramazsınız. Sanki maceraya susamış, hırsını da bu şekilde doğru zamanda kullanmayı bekliyor gibi. Ben sizin şu kadar söyleyeyim, bu ele avuca sığmayan genci durdurabileceğinize inanmıyorum. Konuşabilirsiniz, belki sizi dinliyordur ama bunu başka yere gitme konusunda durduramazsınız. Çünkü bence bu kişi sizin sayenizde çok başarılı olacak. Yaşamı boyunca size minnet duyacağını hissediyorum. Bunu görür gibiyim. Tabii ki siz de onun kötü olmasını ister misiniz? Asla istemezsiniz. İyi olmasını istersiniz. Ama etrafınızdaki bu kalabalık kuru kalabalık. İnanın.
Şöyle elle gösterebileceğim, işte size Ahmet ya da Ayşe diyebileceğim net bir dostunuz yokmuş gibi. Birdir. Belki bugünlerde bir tanedir. İki tane değildir. Ama bu çok kalabalık var etrafınız, yani çok kalabalık. Bu kalabalıklara mecburiyetten mi girip çıkıyorsunuz bilemiyorum ama hani şöyle başım ağrıyor deseniz, işte düştüm deseniz kaldırabilecek ya da elinizden tutabilecek yakınınızda kimse yok. Belki sevdiğiniz, dost dediğiniz kişiler sizden uzakta. Ama olsun, yine de onların varlıklarıyla size güç verdiğini, sizin onlara güç verdiğinizi görür gibiyim. Ne olursa olsun her şeyin başı sağlık. Baştan beri aynı şeyi söylüyorum. Sağlık bitti mi her şey biter. Ama hayat bizim için bir mücadele içinde başladı ve o şekilde de devam edecek. Önemli olan sevdiğimiz kişilerle hep bir arada olmak. Allah hiç kimseye sevdiğinin eksikliğini göstermesin. Şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.